Finans dünyasında bazen küçük bir hata devasa sonuçlara yol açabilir. Bu bölümde yalnızca bir tuş hatasının milyarlarca dolarlık zarara neden olduğu şaşırtıcı bir olayı inceliyoruz. Olayın etkisi piyasaları sarsacak kadar büyüktü ve birçok yatırımcıyı doğrudan etkiledi. Kısa sürede global finans sisteminin ne kadar hassas olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu hikaye dijitalleşen ekonomide insan faktörünün önemini ve risklerini gözler önüne seriyor. Bir finans çalışanı işlem sırasında klavyede yanlışlıkla bir tuşuna fazladan bastı. Bu küçük hata, beklenen 1 milyon dolarlık işlem yerine tam 500 milyar dolarlık bir emir gönderilmesine sebep oldu. Finans dünyasında rakamların hassasiyeti bazen böylesine büyük sonuçlara yol açabiliyor. Bu tür hatalar işlem süreçlerinde dikkat ve kontrolün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Olay, şirketin ve piyasaların kısa sürede alarma geçmesine neden oldu. Bu hata, piyasada ciddi dalgalanmalara yol açtı ve şirketin değerinde milyarlarca dolarlık bir kayıp meydana geldi. Yaşananlar, finans dünyasında dikkatli olmanın ve sıkı denetim mekanizmalarının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Otomatik kontrol sistemlerinin eksikliği risklerin büyümesine neden oldu. Bu olay, sektörün gelecekte benzer hataları önlemek için daha gelişmiş teknolojilere ve prosedürlere yönelmesi gerektiğini ortaya koydu. Sonuç olarak finansal işlemlerde güvenlik ve doğruluk, şirketlerin sürdürülebilirliği açısından vazgeçilmez bir unsur olarak öne çıktı.